Selam, bir süredir abartıyorum serisine bir video çekmemiştim. Bugün o yüzden abartıyoruz. Ben bu sürpriz yumurtaları yerel bir markette görmüştüm. Önce birkaç tane aldım denemek için. İçinden bu tatlı şeyler çıkınca abartmaya karar verdim. Bu yumurtaların mavisi de vardı. Onlardan açtım ama içinden çıkanları pek beğenmedim. Kırmızılar daha güzeldi. İçinden böyle küçük küçük mutfak aletleri çıkıyordu. Bardaklar, kadehler, tencereler, spatulalar, aklınıza gelebilecek bir sürü küçük küçük mutfak malzemesi yumurtaların içinden çıkıyor. Bir de böyle ara ara içinden stres çarkları çıkıyor ama onların büyük bir kısmı maalesef dönmüyor. Yani iyi çalışmıyorlar. Bir de oyuncak çeşitliliği fazla değil. Daha fazla olsa gerçekten çok güzel bir sürpriz yumurta olabilirmiş. İçinden böyle mutfak malzemeleri çıkmasını çok sevdim çünkü çocukların böyle bebek evlerinde oynayabileceği oyuncaklar olmuş. Az önceki tavadan bir tane daha çıktı şimdi bakın ama bunun yumurtası yok. Ortasında kocaman da bir delik var. Yumurtaların tanesi on lira falandı galiba. Fiyatına göre bence çok iyi olmuş. Ben çok beğendim. Görüşmek üzere.